İyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Birazdan ilk defa ama gerçek anlamda ilk defa Rüya ve Rüzgar'la birlikte etkinlik yapmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Bize bol şans dileyin. Umarım Rüzgar bize zorluk çıkartmaz. Rüzgar, etkinlik saati yapalım mı? <laughs> Durun. Bir dakika bir dakika bana verin. Oturun bakalım ikiniz de, bende kalacak. Oturun. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Ben, bana da oturmak için bu kaldı. Pilates topunun üstüne oturacağım. Bana yer kalmadı. Şimdi bir dakika dur, anlatayım önce. Şimdi yavaşça bir açalım önce.
Taş boyama.
Rüzgar, bu senin taşın. Tut bakalım. Boyaları ben alayım, ben açacağım çünkü.
Taş.
Evet anneciğim, bu da senin taşın. Hatta Rüyacığım bu ikisini de kaldırıyorum. Bunları da sonra sen yap. Anlaştık mı? Ne dedin anneciğim?
Ne rengi boyayayım?
Suya atmayacağız.
Pembe yok.
Pembe oluşturabileceğimiz bir seçenek var ama bence.
Şuraya.
Kırmızı ve beyaz. Hayır, o mor. Kırmızıyla Ay, açıyorum, toz falan mı acaba? Dur. Ay, fırçayla mı yapsak acaba Rüya bunu?
Araba bu neymiş?
Daha kolay olmaz mı? Dur Rüzgar'cığım, dur dur bir dakika sırayla. Önce fırçaları da getireyim, ondan sonra başlayalım etkinliğe. Hayır, bekleyin bekleyin. Bu da senin. Şimdi açıyorum. Rüyacığım senin pek yardıma ihtiyacın yok. Bütün renkleri açalım önce. Dur dur bekle anneciğim, ben sana yardımcı olacağım. Önce bütün renkleri bir açayım. Döküyormuşum şimdi buraya.
Kaçtı yeşili.
Ama yeşili de açtım. Bekle Rüzgar, sana ben bir yardımcı olayım önce. Heh. Evet, al bakalım Rüzgar yeşilden.
Ay.
Yavaş, çok yavaş boyamaya başlayabilirsin. İşte böyle.
Aa.
Hayır, orayı değil burayı boyayacaksın, tamam mı?
Ben ne rengi boyasam ki?
Bilmiyorum. Nasıl, ne renk istiyor canım? Nasıl gidiyor peki? Rüya hala karar veremedi ve ben bunu hiç şaşırmadım. Bence Rüya sen nasıl yap biliyor musun? Şunu tutmak lazım. Bu sürekli devriliyor. Öncelikle bir şey sormak istiyorum Rüya sana. Bir bakar mısın bana?
Anne sini.
Bakayım. Yok be anne. Mi boyadın sen? Akrilik boya sulu boyadan daha mı şey Rüya, yoğun?
Daha güzel.
Daha mı güzel? Yap bakalım. Rüzgar seninki nasıl gidiyor? Rüya çok temiz çalışıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Rüzgar da tam tersi, tam olarak batırıyor. Ama böyle hayır anneciğim burada. Şimdi birazcık da sarı yapalım mı?
Şey yapalım.
Şimdi birazcık da sarıya batıralım.
Anne mendil var mı?
Evet. Şimdi böyle böyle noktalar yap mesela. Mendil mi? Ne yapacaksın ki?
Fırça sileceğim, beyazı batıracağım.
Koş git getir. Rüzgar senin nasıl gidiyor? Noktalar yapıyorsun. Yeşille sarı karışınca sanki fıstık yeşili mi oldu? Nasıl oldu Rüzgar sence, rengi güzel mi?
Kişi.
Hayır! Rüyanın taşını niye boyadın?
Yapıyor bu de.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir uğur böceği olarak hayal edelim mi onu?
He?
Uğur böceği olarak. Kırmızıya, be, siyaha boyayalım, sonra üzerine kırmızıdan benekler yapalım ya da tam tersi.
Ne oldu anneciğim? Hadi bakalım devam edelim. Getir bakalım seninkini de silelim, başka bir renk yapalım şimdi. Olur mu Rüzgar? Yeşilden mi devam edeceksin? Eyvah, eyvah, eyvah. Anneciğim Rüzgar bir anda böyle çat diye şey yaptı. Durdurdum ama yapamadım bir şey. Bence bu sefer de siyah seçelim. Yok siyah değil, kırmızı. Ben, biz de kırmızı. Rüzgar.
Onu da ben alacağım.
Gel bakalım. Ben yapacağım birazcık daha. Bakalım.
Bir yaptım.
Aa çok güzelmiş. Rüzgar al kırmızı yap bakalım birazcık da. Tut güzelce. Heh. Evet boya bakalım şimdi. Ya çok güzel bir etkinlik oldu bence bu. Arkadaşlar siz daha önce hiç taş boyama yaptınız mı yoksa hiç yapmadınız bizim gibi mi? Bizim gibi mi? Yorumlarda yazın. Ee, bu arada akrilik boya ve taş boyamayı biz galiba internetten aldık. Yo bize Derya hediye etmişti bunu. Aa masayı boyadı. Ama bir şey söyleyeceğim. Ay renk çok güzel. Rüya bakar mısın? Renk çok güzel ama yanlış yeri boyadın anneciğim. Taşı boyamalısın. Sadece taşı boyamalısın, tamam mı anneciğim? Arkadaşlar hemen yorumlarınızı bizimle paylaşın. Rüyanın ne yaptığını çok merak ediyorum. Bakalım sonunda ne çıkacak karşımıza. Rüzgarına daha ne kadar batırabileceğini çok merak ediyorum.